Merhaba dostlar. Bugünkü konumuz motivasyon ve şükür olsun. Çok uzun tutmayacağım ama M S için motivasyonumuzu arttırmak için neler yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Her videomun başında bahsettiğim gibi burada verdiğim hiçbir bilgi tıbbi bir bilgi değildir. Yani mutlaka doktorunuzun verdiği tedavi uygulamaya devam edin. Onların doğrultusunda beslenmenizi programlayın ve ayarlayın. Benim yalnızca nacizane tecrübelerimden kaynaklanan bazı şeyleri sizlerle paylaşmak buradaki amacım. Kesinlikle işte şunu yapmayın, bunu yapmayın şeklinde bir kesin bir bilgi vermiyorum ben hiçbir zaman. Yalnızca yaşadığım tecrübeleri aktarıyorum sizlere. Onu baştan belirtmiş olayım. Şimdi öncelikle bizim M S'te motivasyonu arttırabilmemiz için ilk yapmamız gerekli olan şey hastalığı kabul edebiliyor olmamız. Benim de bu hastalığı kabul edebilmem çok uzun zamanımı aldı. Geçen sefer de bahsetmiştim sizlere. Yaklaşık altı aylık bir e, psikiyatri desteği almak durumunda kaldım. Çünkü hastalıkla iş, ilk tanıştığınız zaman ilk yaptığımız ne oluyor? İnternetten bakıyoruz artık. Hani herkes doktor <laughs> oldu, herkes bilgi sahibi oldu. Sağ olsun elimizdeki bu telefonlar, bilgisayarlar sayesinde her şey konusunda bilgi sahibiyiz. Hemen ilk böyle bir şey dendiği zaman oradan bulup kopyalayıp yapıştırıp diyoruz ki evet bu bizde var. M S'te de tabii ki tanı konan herkes gibi ben de internet üzerinden araştırma yapmıştım. Ve sekel bırakan bir hastalık olduğunu gördüm. Çok kaygılandım. Her gün işe giderken kendimi takip etmeye başlamıştım. Acaba bugün bir yerim uyuştu mu? Ya da sekel ne zaman kalacak? Ben tekerlekli sandalyeye mahkum kalacak mıyım diye kaygılarım çok fazla olmuştu. Eminim ki birçoğunuz da bu kaygıları ve tedirginlikleri yaşamıştır. Benim e, her şeyin yoluna girmesini sağlayan tek şeyim M S'i kabullenmemle başladı. Nasıl, yani bunu şöyle düşünmeliyiz bence. Nasıl ki diğer insanların hipertansiyonu var, diyabeti var, işte tiroidle ilgili sıkıntıları var. Bizde de M S var. Onlardan farklı bir durumda değiliz. Yani nasıl ki bir hipertansiyon olan insanın çarpıntı durumunu, işte çektiği baş ağrılarını, yorgunluklarını bilemezsek, diyabet hastalarının aynı şekilde onların da böyle nöropatik dediğimiz ağrıları vardır. Görme kayıpları gelişebilir. Ee, bazen çoklu organ yetmezliklerine kadar götürebiliyor diyabette. Bu tür sıkıntılar yaşayabiliyorsa M S'te de herkesin farklı farklı belirtileri oluyor. Kimisinde denge, denge kayıpları oluyor, kimisinde çift görmeler oluyor. Uyuşmalarımız olabiliyor. Kuvvet kaybımız meydana gelmeye başlıyor kas gücü kaybımız sebebiyle. Öncelikle kendimizi bu hastalığa alıştırmamız gerekiyor. Bu hastalığı kendi vücudumuzda tanıyıp öğrenmemiz gerekiyor. Yani işin başı neymiş? Bu hastalığı kabullenmek.
Kabullendikten sonra iş ne oluyor? Eğer hiçbir türlü kabullenemiyorsanız mutlaka psikolojik bir destek almanızı tavsiye ederim ben sizlere. Aa, bunu işte devlet hastanelerinden nereden bulacağız Eda Hanım? Randevu almak kolay mı? Ya da işte özele gitsek ne kadar çok para vermemiz gerekiyor gibi düşünmeyin. İnanın pandemi sayesinde pandemi nelere kadir oldu. Online psikolojik destek veren hekimler de var. Bu şekilde birilerine de ulaşabilirsiniz. Bunlar fiyat olarak da biraz daha uygunlar. Ama alabiliyorsanız düzenli takip olabileceğiniz, dosyalarınızın oluşturulabildiği bir hastanede takip almanız her zaman daha uygundur. Bilmiyorum, ben Çapa'dan takipliyim. Biz gittiğimiz zaman fizyoterapistlerimizle orada görüşebiliyoruz, e, kontrollerimizde ya da onun için ayrı bir gün randevu veriyorlar bizlere. Ya da gerekli destekler için orada kendi hekimlerimiz yönlendiriyor. Belki sizlerin de takip olduğunuz yerlerde bu tür yönlendirmeler olabilir. Ama bu iç savaşı en başında tek başınıza yaşamamanızı tavsiye ederim. Çünkü insan emin olun ki işin içinden çıkmakta çok zorlanıyor. Yani dediğimiz gibi her şeyin başı bu hastalığı kabul edebilmek. Öncelikle birinci şeyimiz neymiş? Hastalığımızı kabul edeceğiz. Sonrasında doktorumuza kesinlikle güveniyor olmamız gerekiyor. Doktorumuzun ulaşılabilir olması gerekiyor. Benim için bu çok önemliydi. Çünkü ilk tedaviye başladığımda İstanbul'da farklı bir üniversiteye gidiyordum. Ve orada doktoruma ulaşmak çok sıkıntılıydı. Hani bir şekilde sekretere ulaşmaya çalışıyorsunuz, asistan aracılığıyla hocaya ulaşmaya çalışıyorsunuz ama bu benim için çok zordu, ulaşamıyordum. Ya da en başı sağlıkçı olduğum için işte orada çıkan tahlilleri sen sağlıkçısın, hemşiresin, biliyorsundur <laughs> şeklinde cevaplar da aldım bir iki yıl boyunca. Ve bir şeyler benim için gecikti o dönemde. Ama Çapa'ya gitmeye başladıktan sonra sağ olsun Mefkure Hoca, o zamanlar Gülşen Hoca vardı, sonrasında Murat Hoca ve onların ekibi, hemşire arkadaşlar, sekreterlerimiz, hepsi bu konuda onlara ulaşım konusunda açıkçası bana çok büyük kolaylık sağladılar. Ve, e, hani kontrollere gittiğimde görüyorum, bu bana özel bir şey değil. Tüm hastalarına çok etik bir şekilde yaklaşıp yardımcı oluyorlar. O yüzden doktorunuzun ulaşılabilirliği sizin için çok önemli. O nedenle takip olduğunuz yere kolay ulaşıyor olmanız lazım. Oradaki doktorlarınızı aradığınızda, ulaştığınızda yaşadığınız herhangi bir problem varsa bu müdahale edilme hızını artırır ve, e, geçirdiğiniz atakta ne kadar hızlı bir şekilde müdahale edilirse sekel kalma oranı bence o kadar da azalıyor. İki de doktorumuza ulaşabilmek. Bir hastalığı kabul etmek, iki doktorumuza ulaşıp verilen tedaviyi doğru bir şekilde uygulayabilmek. Kafamıza göre ilaçları başlayıp bırakmamak, gerekli destek tedavilerini alabiliyor olmak ve onların bize tavsiye ettiği şekilde bir diyet programı ayarlamak ve bu diyetimize uymaya gayret etmek. Bunun dışında kalan kısım tamamen bize düşen kısım. Hayatımızdan daha önce de bahsetmiştim, bazı şeyleri çıkarmamız gerekiyor.
Bu ne? Bizim motivasyonumuzu bozan insanlar. İşte bizimle karşılaştıklarında, aa gene yorgun görünüyorsun. Uyuşman var mı? Kendini yorgun hissediyor musun? Ah canım benim, bu aralar sen nasılsın? İyi misin? Hani bu tür yaklaşan <laughs> insanlardan birazcık uzak durmaya çalışın. Sizin düştüğünüzde sizi kaldırabilecek eş ya da arkadaşlara ihtiyacınız var. Ben bunu tecrübelerimle <laughs> sabit olarak söylüyorum. Hani yorgun hissettiğimiz anlar bizde çok fazla oluyor. Ama benim gibi bir Ayşe ablanız varsa, <laughs> benim sağ olsun bir Ayşe ablam var. Ben kendimi yorgun hissetsem de o hani telefonla ulaşır, her gün beni mutlaka yoklar, telefonla ulaşır, ulaşamazsa kapıya gelir, hadi hazırlan bakalım dışarı çıkalım, yapacağımız şeyler var der. Beni bir şekilde çıkartır ve yeniden enerjimi toplamamı sağlar. Ama her gün sürekli aynı evin içinde oturuyor olsanız, en çok bir odadan diğer odaya gidebiliyor olsanız, hani bu yürüyemediğim zamanlarda da beni dışarı çıkarmıştır, onu söyleyeyim. Hani bir şekilde koluma girerdi, bastonumu alırdık. Ya da işte ben seni götür getiririm, sen hiç merak etme derdi. Bir şekilde beni bir havalandırırdı. Dışarıda oksijeni almanız bence bizler için çok önemli olan bir şey. O nedenle size enerji veren, sizi böyle dertleriyle yormayan insanlarla bir arada olmaya gayret edin. Eşiniz varsa eşinizin desteğine mutlaka ihtiyacınız olacak. Bir şeyleri kendi içinizde yaşamayın. Yorgunsanız yorgun olduğunuzu anlatın, sözlü bir şekilde söyleyin. Karşınızdakinin sizin yorgun olduğunuzu anlamasını beklemeyin. Maalesef ki biz böyle de yapıyoruz. Ben yorgunum ama eşim beni anlamıyor. Ondan sonra halim yok, işte benden iş bekliyor, yemek bekliyor vesaire. Ama siz bir şeyi anlamazsanız kimse müneccim değil ki sizin derdinizi bilsin, halinizi anlasın. Ama anlatırsanız yanınızdaki insanın sizi anlayacağına eminim ben açıkçası. Tekrar açıkçası kullandım. Bu kelimeyi çok kullandığımın farkındayım. Gitgide azaltacağım inşallah. Dediğim gibi yanınızdaki insanlar size her zaman destek olabilecek insanlar olsun. Gelip size dertlerini anlatıyorlarsa ya da sizin daha kendinizi daha kötü hissetmenize sebebiyet veriyorlarsa bu tür insanlardan uzak durmaya gayret edin. Yani beraber çıkıp hiçbir şey yapmasanız bile beraber yürüdüğünüzde eve mutlu bir şekilde dönmenizi sağlayan insanlar sizin hayatınızda olsun. Dertleriyle sizi şişiren insanlar yanınızda olmasın. Çünkü bizim derdimiz zaten bize yetiyor. O nedenle kendinizi yormayan insanlarla bir, ar- bir arada olmaya gayret edin. Bir de şunu söyleyeyim, ailelerin yanındaysanız eğer ki diyelim ki evli değilsiniz, anne ve babanızla birlikte yaşıyorsunuz.
Sevgili anneler, babalar, <laughs> sözüm size. Ne olursa olsun evet bizim güç kayıplarımız olabilir, denge kayıplarımız olabilir. İşte yeri gelir bir şeyleri yapmakta zorlanabiliriz, düşüp, düşürüp kırabiliriz bazı şeyleri. Ama o şeyleri yapmamıza izin verin. Aa sen hastasın, ben hallederim. Aa sen dinlen, işte yemeği ben hallederim. Aa sen dinlen, yatağını ben toplarım. Bunları yapmayın. Yani bizim aslında nasıl diyeyim, hani bir insana nasıl ki böyle kırk kere aa başın mı ağrıyor, başın mı ağrıyor, başın mı ağrıyor derseniz bir süre sonra o insanın <laughs> durup dururken baş ağrısı başlar. Biri size yaptığında sizin de baş ağrınız başlar. Bunu yapmayın. Kırsak da döksek de bizlerin bir şeyler yapabildiğine sizler öncelikle şahit olun ki evet ben sana güveniyorum. Sen bunu yapabilirsin, başarabilirsin. Olmadığı yerde ben sana yardımcı olacağım. Ben sana yeterim. Elimizden gelen gayreti gösteririz. Hani en azından bu tür cesaretlendirmelerde bulunursanız bizim için hayat çok daha fazla kolaylaşır. Ama yok yapma, etme, ben hallederim, ben yaparım. Nereye kadar siz yapabilirsiniz? Hani ne olursa olsun bizlerin tek başımızayken de ayakta durabilecek güce ve enerjiye sahip olmamız gerekiyor. O nedenle tamam pes edebiliriz. Bazen herkesi canından <laughs> bezdirebiliriz. Hani o yorgunluklarımız esnasında, mutsuzluklarımızın olduğu anlarda bu her insanda olabilir. Belki bizler daha yoğun bir şekilde yaşıyoruz bunu. Hani aa, onları ikna etmek o kadar zor ki işte ben söylüyorum ama yapmak istemiyor. Çık diyorum ama çıkmak istemiyor. Bu tür şeylerde mutlaka birilerinden, yani profesyonel anlamda birilerinden destek almaya çalışın. Tabii ki herkese yetişemezsiniz, yetemezsiniz, yardımcı olamazsınız ya da yapmak istediğiniz yardımın kabulünü görmeyebilirsiniz. Ama yine de dediğim gibi bizlerin bir şeyler yapabileceğinden emin olun. Belirli şeylerden bizleri soyutlamayın çünkü biz yapabiliriz. O enerji bizde olmalı ki az da olsa bu hastalığı unutup diğer normal sağlıklı insanlar gibi hayatımıza devam edebiliyor olmamız. Bir de sizlere tavsiyem olacak. Ben bunu yapmaya gayret ediyorum. Her gün olmasa da mutlaka bir günlüğünüz olsun. O günlüğünüze bir şeyler karalayın. O gün kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yorgun musunuz? Halsiz misiniz? Mutlu musunuz? Nasıl bir gün geçirdiniz? Bunları akşamları yatarken not alabilirsiniz bence kısa kısa. Aylık hedefler koyun kendinize ama olabilecek hedefler koyun. Ee, hani çünkü neden? İnsan bir hedefi koyduğunda o hedefin gerçekleşmediğini gördüğünde çok büyük hayal kırıklıkları yaşayabiliyor. Ama basit hedefler koyarsanız, mesela benim koyduğum hedefler neydi? Geçen seneden beri uzun <laughs> zamandır yapmadığım bir şeyi yapmak istiyorum. Ee, Pilates'e gittim, fizik tedaviye devam, devam ettim rehabilitasyon anlamında.
Ve son geçirdiğim atak sebebiyle koşamıyordum. Şimdiki hedefim bu yaz kısa kısa yürüyüşlerime devam ederek koşabilmek. Yani Haziran ayında koşmayı hedefliyorum arkadaşlar. Bu tarz küçük yapabileceğimiz hedefler koyarsak bir şeylerin daha yolunda olduğunu görürüz. Ay sonlarında da o hedefleri bir değerlendirelim. Hangisini yapabilmişiz, hangisini yapamamışız. Eğer bunları yapabilirseniz, dediğim gibi hastalığı kabul ederseniz, doktorunuzun takip ve tedavilerini düzenli yaparsanız, beslenmenizi düzenlerseniz ve motivasyonunuzu arttırabilmek için size iyi gelen insanlarla bir arada olur, küçük küçük hedefler koyar ve bu hedefleri gerçekleştirmeye başlarsanız hayatınızın birazcık daha düzene girdiğini göreceksiniz. Benimle kalın, Eda ile M S'ten ayrılmayın. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı da unutmayın.